Merhaba arkadaşlar, sizlerle Çokgenler ve Analitik Cepte serimizin üçüncü dersiyle beraberiz. İlk sorumuz şöyle gelmiş. Bir açı sorusu, dörtgende açı sorusu. Kural, kuralsız iki çözüm yapılabilir. İki tane açıortay verilmiş. Kural der ki eğer iki tane açıortay ardışıksa oluşturduğu açımız elli beş derece eşit olmalı. Diğer boşta kalan iki açımız x ve seksendir. Toplamının yarısı kadar. Buradan yüz on eşittir x artı seksenden x'in otuz geldiğini görür, işaretlersiniz. Yok ben bunu kullanmak istemiyorum diyen arkadaşlar açıortayları A, A, B, B diyerek önce iç üçgen iç açılar toplamından A artı B'yi bulur. Sonra A artı B yerine dörtgen iç açılar toplamındaki değerini yazarak sonuca ulaşabilirsiniz. Cevabı otuz olacaktır arkadaşlar. İkinci örneğim bir analitik geometri görünümlü soru, dikdörtgen sorusu, sınav sorusudur aynı zamanda. Bana sorulan dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi dikdörtgen alanı uzun kenarla kısa kenar çarpımı iken o zaman bana uzunluklar gerekiyor. O zaman benim de verilen noktalar uzunluğa dönüştürmem gerekiyor. Bu şu demektir. sıfır bir noktası yüksekliği bir olan bir ifade. üç virgül sıfır taban üç olan bir ifade. beş virgül K ise arkadaşlar tepeden tabana dikme çizdiğimde bu dikmenin tabanda ayırdığı parça beştir. üç olduğunu biliyorum, geri iki kalır ve yükseklikte K olarak gelir. Bunların arkadaşlar koordinat değerlerini biz böyle yazabiliyoruz. Bu durumda aradaki açının doksan olması A dik üçgen B, dik üçgen A, dik üçgen B dediğimiz ne kadar çok dik üçgen orada benzerlik var ya da kesişen dik üçgenler benzerlik oluşturur muhabbetine girersiniz. Bu benzerlik gereğince A'nın karşısı üç, A'nın karşısı K, B'nin karşısı bir, B'nin karşısı iki geldiğinden K'nın altı geldiğini. Pisagor'dan dikdörtgenin kısa kenarını birin karesi artı üçün karesini kullanarak birin karesi artı üçün karesini kullanarak dokuz artı birden on kök on olarak bulursunuz arkadaşlar. Biz A B'nin karesini almış olduk. A B kök on olacaktır. Evet. O zaman bu iki üçgen arasında benzerlik oranımız bire iki olduğundan dolayı doksanın karşısında ben rahatlıkla iki kök on yazabilirim ya da oraya da ayrı bir Pisagor yazabilirsiniz. Sonuç alanı veriyoruz. Neydi alan? Uzun kenar çarpı kısa kenar, yani iki kök on ile kök onun çarpımıdır. iki çarpı on yapar. O da yirmi olur. B işaretleyip geçersiniz. Üçüncü örneğim, yandaki şekilde verilen otuz altı santimetre kare alana sahip üçgen kenarlarının orta noktasını birleştiren noktalı çizgiler boyunca kesilip atılıyor. Kalan büyük parçanın alanı nedir? Orta noktalardan kesilip atıldığı için arkadaşlar burada orta taban mantığı vardır. Benzerlik oranımız bir bölü iki olduğu için alanlar benzerinin karesi bir bölü dörttür. Bu durumda biz alanı A'ya üç A paylaştırabiliyoruz. Yani benden istenen üç A'lık bir alandır diyeceğiz.
Peki ne biliyorduk? otuz altı şeklin alanıydı. Yani dört tane A'yı otuz altı bildiğim için bir A'yı dokuz biliyorum. bir A'yı dokuz bulunca üç A'yı aradığım için üç kere dokuz yirmi yedi olarak yazılır. Bu soru için cevap arkadaşlar. Dördüncü örneğim yukarıdaki şekilde kareler verilmiş. K C üç birim olduğuna göre taralı şeklin çevresi kaçtır? Bir de elimizde on üç birim var. Bu bir kare iken arkadaşlar kenarlarını A A olarak aldığımızı düşünürsek büyük karenin bir kenarında A artı üç olarak seçtiğimi görürsünüz. O zaman buranın da A artı üç olduğunu söyleyip arkadaşlar on üçe dikkat. on üçün içerisinde bir A var, bir A artı üç var. Bunu toplam iki artı üç olarak on üçe eşitlersem A'nın beş geldiğini görürsün. A'nın beş geldiğini görüyorsam yerine tutar beş yazarım şeklin çevresini bulmak için. Şekilde arkadaşlar üç tane beş var. on beş artı şekilde arkadaşlar A yerine beş yazdığımda bu sekiz geldiğini göreceksiniz. üç tane de sekiz gelmeli çevre için. Bu durumda yirmi dört artı şurada minnak bir üç unutmayalım arkadaşlar. Artı üç var. Topladığın zaman yirmi yedi, on beş, kırk iki olarak cevabı bulursunuz arkadaşlar. Beşinci örneğim kare şeklindeki bir karton gösterilen yerlerden ok yönünde katlanıyor ve son şekildeki gibi kesiliyor. Şekil açıldığında aşağıdaki görünümlerden hangisi elde edilir? Şöyle ifade edeyim. Bu kesme, e, katlama kesme sorularında arkadaşlar genelde sondan başa doğru gidilir. Katlama yönlerine dikkat ederek geriye doğru açma yapılır. O zaman ben şuradaki üçgenimizi tekrar geriye doğru açtığım zaman içinde kesik olan görünen şekillerinde simetrisini alarak arkadaşlar buradaki doğruya göre çizimimi, resmimi tamamlarım arkadaşım. Sonra ikinci ifademde buradaki bir karenin yarım kareydi. Katlamıştım. Tekrar geriye doğru açıyorum. Bunu tekrar geriye doğru açmak şu demektir. Yani şu işlemi yapmış oluyorum. Bu sefer de arkadaşlar ben açma işlemini yaparsam köşegene göre, o zaman buradaki her bir parçanın buradaki köşegen doğrusuna göre simetrini alacağım. Yani şekildeki gibi şu daire ters dönecek. Sonra arkadaşlar şu parçayı buraya taşımış olduğumu düşünürsem buradaki ifadenin şöyle uzaklıkları eşit olacak şekilde seçtiğimi düşünüyorum. Bunun da buraya geldiğini ve bunu da arkadaşlar şuraya yerleştiğini söyleyebiliyorum. Evet, bu da cevabın arkadaşlar A göründüğü anlamına gelecek. Bir tek daire bir bölgede iki tane elmas görünümlü şeklimiz olacak. Dört tane de arkadaşlar kutumuz olacak. Elimizde bunu sağlayan A şıkkıdır diyeceğiz. Şek- Altıncı örnek. Şekilde birim karelerden oluşturulmuş A B C D ve K R L P kareleri verilmiştir. A R K D dörtgenin alanı nedir? Bu da taralı bölge görünüyor. Peki alan nedir? Bunu yamuk olarak düşünebilirsiniz. Yamuğun alanı standart. A artı C bölü iki çarpı H dediğimiz A alt taban, C üst taban, H da arkadaşlar alt ve üst tabanı birleştiren şuradaki dikme olduğunu söylersem alanı hesaplamış olurum. Birim kare olduğu için bu kareleri saymakla başlayabilirim. A dediğimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kareden oluşmuş. C dediğimiz iki kareden oluştuğu görülür. Yükseklikte arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı kareden oluştuğu için buradan sekiz artı iki, on, yarısı beş çarpı altı, otuz olarak sonucu bulursunuz. B'dir bu sorunun cevabı. Yedinci örneğim. Kenar uzunlukları bir birim olan düzgün altıgenler yukarıdaki şekildeki gibi birleştirilmiştir. Buna göre A B uzunluğu kaç birimdir? A B uzunluğu bulabilmek için arkadaşlar temel mantık olarak biz rastgele uzunlukları bulabilmek için bu uzunlukları dik üçgen içerisine hapsetmemiz lazım. Bunun için de ben şu köşegenlerimizi birleştiriyorum. Bunu da birleştiriyorum arkadaşlar. Bir dik üçgen geldiğini söyleyebiliyorum. Neye göre dik üçgen? Altıgen der ki bize şu çizdiğimiz büyük köşegen altıgen simetri eksenidir. Ortadan ikiye ayırır. altmış altmış şeklinde gelir. Bütün kenarlar eşit olduğu için açılar yüz yirmişer derecedir. Burada oluşan otuz otuz yüz yirmi üçgeninden dolayı buralar otuzdur. O yüzden arkadaşlar siz köşeyi doksan derece alabilirsiniz. Uzunluklar belli mi? Uzunluklar belli. Altıgenin bir kenarı bir ise büyük köşegenin iki geldiğini, buranın bir, buranın iki geldiğini, buraların bir bir olduğu için yüz yirmi otuz otuz üçgene göre kök üç katından kök üç olduğunu biliyoruz. O zaman x için Pisagor yazıyorum. X'in karesi eşittir. Dik kenarlar kök üçün karesi artı beşin karesi geliyor. üç artı yirmi beş yirmi sekiz yapar. yirmi sekiz kere dört kere yediden dolayı x'in alacağı değer iki kök yedidir. Cevap C olur. Sekizinci örnek bir üniversite sınav sorusu. A B C'de bir kare verilen bilgilere göre taralı alan nedir? İki tane kenar ortayın geldiğini görürsünüz. Bu durumda arkadaşlar yapmanız gereken işlemim şu olacak. Karenin A C köşegeni çizerseniz K noktasının oluşturduğumuz üçgenin ağırlık merkezi olduğunu, ağırlık merkezinden kenar ortaylar geçtiğinden dolayı iki kenar ortayın kesişmesinden üçüncü kenar ortayın da geçtiğini, dolayısıyla bu kenar ortayların tabanı böldüğü gibi oluşturduğumuz üçgenin alanlarını da arkadaşlar S, S, S şeklinde altı eşit parçaya böldüğünü biliyoruz. E karedir. E karenin bir kenarı altı kökü ise kare alan olarak altı kök ikinin karesi otuz altı çarpı iki yetmiş iki yapar karenin alanı. E, köşegen ikiye böldüğü için otuz altı otuz altıdır. otuz altı olarak verilen kısım altı S'tir. O zaman bana sorulan S'in altı olduğu görülür. Cevabı da altı bulmuş olurum arkadaşlar. Dokuzuncu örneğim A B C D dikdörtgeninde D K ile C E'nin dik olduğunu soru üzerinde görüyorum. E B'nin beş olduğunu ve A K'nın A K dediğimiz yer arkadaşlar şuradaki büyük uzunluk on beş olduğunu biliyoruz. E C kaçtır?
Çok fazla diklik varsa tekrar diyorum orada benzerlik ararım. Benzerliği neye göre ararım? Arkadaşlar bir. Verilen uzunluklar hangi üçgene aitse onları yorumlarım. beşin sahip olduğu ve benden istenen x'in de E C'nin de bulunduğu üçgenimizi belirleyelim. Şekildeki gibi. Bu üçgenimizi belirledik. Bu üçgenin açılarını yazalım. Açılarımızı biz arkadaşlar alfa doksan beta olarak gösterelim. A doksan B olarak göstereyim. Peki burada on beşin bulunduğu üçgene dikkat edeyim. on beşin bulunduğu dik üçgende kenarlarını şöyle belirtmiş olayım sizin için. Peki A doksan B demiştik. A artı B doksan almıştık. A dik üçgen şurasına B, B dik üçgen şu açıya A dediğim zaman arkadaşlar mavi üçgenin mor ile gösterdiğim üçgene benzer geldiği görülür. Bu benzerlik gereğince arkadaşlar B'nin karşısında on, B'nin karşısında beşin, B'nin karşısında M diyeceğim dikdörtgenin kısa kenarı oranı eşittir. A'nın karşısında dikdörtgen kısa kenarı yine M geleceğinden A'nın karşısında on beş gelip buradan M'nin karesi on beş çarpı beş yetmiş beşten yirmi beş çarpı üç yapar bu da. M'nin beş kök üç geldiğini görürsünüz. Bana sorulan kimdi arkadaşlar? E C'ydi. O zaman E C'nin yani X desem karesi eşittir beşin karesi artı M'nin karesi yani yetmiş beş gelecek. Buradan toplarsanız x kare yüz olur. X'in alacağı değer ondur. Bu da cevap da A şıkkında bulunur arkadaşlar. onuncu sorumuz. Şekil birde A B C D dikdörtgeni D köşesi A doğrusu boyunca katlandığında B C üzerindeki D üssü noktasına gelip şekil iki oluşuyor. A D on beş, D E beş olduğuna göre A B D üssü üçgenin alanı kaç santimetre karedir? iki bin on dokuzda sorulan soru tipidir. Önceki yıllarda da arkadaşlar buna benzer, buna yakın soru gelmişti. Peki çözüm nasıl olacak? Katlama sorusudur. Katlama sorusu olduğu için arkadaşlar uzunluklarına dikkat edin. Buradaki katlanan parça D noktasından D üstüne geldiği için D doksan, D üssü doksan. A D'nin A D üstüne geldiğini, yani burada bir deltoid oluştuğunu, kat izin açıortay olduğunu biliyorum arkadaşlar. Demem o ki A D'nin on beş olması burasını on beş yapar. Burasını arkadaşlar on beş yapar. D E'nin beş olması arkadaşlar burayı beş yapar. Şimdi burada mantık olarak şunu kullanacağım. Dikdörtgenin kısa kenarını bilmiyorum. Şuradaki parçayı A olarak aldığımda burayı arkadaşlar beş artı A olarak yazabiliyorum.
Şimdi kesişen dik üçgenlerin benzerlik oluşturmasını az önceki soruda da kullandık arkadaşlar. Karşımıza çok gelecek dedik. Alfa doksan, beta doksan, alfa doksan, beta dediğimde buradaki iki üçgeni benzer kılabilirsiniz. Bu benzerlik gereğince doksanın karşısında beş, doksanın karşısında on beş geldiğini görüyorum. Yani üç katına çıktı arkadaşlar söylenmiş. Madem üç katına çıkmış, alfanın karşısında A, alfanın karşısı üç katına çıkacak arkadaşlar. üç A olacaktır. Benim burayı üç A bulmam, benden istenen üçgenin alanı için kenarları bulunmuş olur arkadaşlar. Şimdi bu üçgenin kenarlarına dikkat edin. Elimdeki sayı bilgileri hipotenüsü on beş olan bir dik üçgen. Bu dik üçgenin hipotenüsü on beş ise acaba dokuz, on iki, on beş var mıdır diye sorguladığınızda A yerine dört yazdığımda tabanın dokuz, A yerine dört yazınca yüksekliğin on iki olduğunu, dokuz, on iki, on beş sağladığını görürüz. O yüzden A B D üstü dediğimiz dik üçgen alanı dokuz çarpı on ikinin yarısından dokuz çarpı altı elli dört E olmalı diyeceğiz. Cevabımızı elli dört buluruz sevgili arkadaşlar. Dik üçgen benzerliği çok ama çok karşıma geldiğini biz biliyoruz ona göre arkadaşlar. on birinci sorum ve son sorum arkadaşlar. A B C'de bir eşkenar dörtgen, B A D açısı C D'nin iki katı olduğunu alfa iki alfa olarak göstermişiz. Kenarın on üç ve B'nin sekiz geldiğini biliyoruz. X nedir? Eşkenar dörtgenin dört kenarın eşit olması. O zaman bir kenar on üçgen yukarıya on üç yapar. Bütün kenar on üç olduğundan on üç ve buraya da beş yazabiliyorum. sekiz düşersem eğer. X'i arıyorum. Açı özelliği karşılıklı açılar eşit olduğundan dolayı arkadaşlar iki alfa gelir. Soru burada tıkanır. Şimdi alfa ve iki alfa bir soru açı bulaşmışsa o açının mutlaka nasıl kullanıldığını düşünmemiz, yorumlamamız gerekiyor. Burada temel mantık şudur. Alfa ve iki alfa birbirinin iki katıysa düşüncemiz genelde bu iki alfadan açıortay çizmek olacaktır. Yani çizdiğim bu açıortayı alfa alfa diye ayırınca bu soru iki aşamaya geçmiş olur. Birinci aşamamda arkadaşlar beş ve on üç geldiği için açıortay teoremi gelince beş K'ya on üç K yazabiliyorum. Çünkü kenarlar, tabanlar orantılıdır açıortay tarafından. Ve ben alfa alfa ayırdığım için burada ikizkenar üçgen olarak gördüm arkadaşlar. on üç K olarak yazabilirsiniz. Sonra alfa alfa dediğimiz ikizkenar üçgenden iki iç bir dış açıdan dolayı ben buraya iki alfa yazarak alfa iki alfa şuradaki E açısını beta olarak düşünsem ve buradaki o küçük üçgeni sizin için arkadaşlar boyasam, bu üçgen açılarından dolayı büyük göstereceğim büyük üçgenin arkadaşlar üçgenimize benzer gelecektir. Büyük üçgende de alfa, iki alfa, beta açıları var. Küçük üçgende de alfa, iki alfa, beta açıları var. O zaman başlayalım arkadaşlar. Alfanın karşısında benzerlik yazıyorum şu an itibariyle. Benzerliğime göre alfanın karşısında beş K'nın küçük üçgende, büyük üçgende alfanın karşısında beş oranı eşittir arkadaşlar. iki alfanın karşısında beşin, iki alfanın karşısında on sekiz K geldiğini görürsünüz. Bu beşin birini göndersek on sekiz K'nın karesi eşittir beş geldiği için K'nın karesi eşittir beş bölü on sekiz. Buradan arkadaşlar K'yı kök beş bölü kök on sekiz olarak alabilirsiniz. Bana sorulan şey neydi? X, yani on sekiz K'dan oluşuyor. on sekiz çarpı kök beş bölü kök on sekiz gelecek mi? Gelecek. Bunun matematiği eşlenlikle çarparsam yukarıya on sekiz çarpı kök on sekiz çarpı kök beş bölü arkadaşlar on sekiz gelir. Sadeleşir. Kök beş ile kök on sekiz çarparsanız kök doksan yapar. Bu da üç kök on olarak arkadaşlar cevaba yansır diyeceğiz. Cevabımız üç kök on C şıkkıdır. Evet, üçüncü testimiz böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde dördüncü testte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız. İyi çalışmalar diliyoruz. Videolarımıza yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.